Denizi'nin uluslararası sularında araştırma yapıyor ve hidrografik araştırma yapıyor. Bern mutabakatına göre, bin dokuz yüz yetmiş altıdaki Bern mutabakatına göre sismik araştırma dışında bu tür hidrografik ve oşinografik araştırmalar yapılması, bunlar kaynak araştırması değil malumları olduğu üzere, e, yani petrol, e, doğalgaz araştırması yapmıyor bu gemiler. Hidrografik araştırma yapıyorlar. Bu da serbest. Hidro, hidrografik ve oşinografik araştırma dışındaki araştırmalar Bern mutabakatı e, kapsamında karasuları dışında iki ülkenin mutabakatıyla yasak. İki ülkede yapmıyor. Şimdi Yunanlılar yaparken gayet normal, biz kabul ediyoruz. Ama biz bu uluslararası sularda böyle bir faaliyet yaptığımızda Yunanlılar hemen taciz ediyorlar. Şimdi bu tacizden de öte aslında. Tacizden de öte bu düşmanca bir niyet. Bunun uluslararası hukuktaki e, karşılığı düşmanca niyet. Hatta daha da sert noktaya gelip gelmeyeceği kavram, bir sonraki kavram düşmanca harekettir. Yani bunun düşmanca niyetten düşmanca harekete geçiş noktasında bir taciz olduğunu bir kere altını çizmek lazım. Bu şu,
Cihat Bey, hemen bu noktada şunu e, sormak istiyorum. Şimdi Perşembe günü yirmi beş Şubat günü sizin de deyiminizle Mavi Vatan e, tatbikatı gerçekleştirilecek ve on gemi e, sularda olacak. Dolayısıyla onun öncesinde e, bu e, tacizin gerçekleşmesi farklı bir anlam olarak değerlendirilir mi, yoksa daha tehlikeli bir durum ortaya çıkarır mı e, devamında ne söylersiniz?
şimdi burada Yunanlıların vermek istediği mesajı unutmayalım. Yunanlıların vermek istediği mesaj Mavi Vatan tatbikatı falan değil. Yunanlıların vermek istediği mesaj bu uluslararası su, siz burayı uluslararası su sayıyorsunuz ama biz burayı uluslararası su saymıyoruz. Burası Yunan denizidir diyor. Yunan denizidir diyor. Ve sizin geminize, sizin geminizin bin metre yukarısından silahsız geminizin üzerinden F on altılarını geçiriyor. Baca gazlarını personeli yutturuyor ve üstüne üstlük chaff atıyor. Yani flare atıyor, metal parçacıkları atıyor geminin üzerine. Bu chaff fişeği dediğimiz şey metal parçacıkları. Geminin üzerine bunları atıyor. Şimdi bunu normal bir tacizmiş gibi nota verelim Yunanistan'a, tamam geçsin biz. Hayır, böyle olmaz. Bu bir kere Birleşmiş Milletler'e ve NATO'ya kesinlikle de bildirilmesi gereken çok ağır bir tacizdir.
Çok düşmanca niyettir. Düşmanca hareket sınırlarına bile girebileceği tartışılır ve bununla birlikte meşru müdafaa hakkı doğurabilecek bir e, davranıştır bu. Meşru müdafaa hakkını zorlar. Birleşmiş Milletler Şartı'nın elli birinci maddesini zorlar. Onun için derhal, derhal bizim bütün kurumlarımızın Birleşmiş Milletler'e bu Birleşmiş Milletler Şartı'nın elli birinci maddesinin uygulanabilecek duruma getiren bu Yunan tacizini, Yunan düşmanca niyetini ve hareketini Birleşmiş Milletler'e, NATO'ya ve Avrupa Birliği'ne bildirmemiz lazım. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne suç duyurusunda bulunmamız lazım. Bu, bu, bunu yapmamız lazım. Yoksa bunu sıradanlaştırıp ve sadece Yunanistan'a bir tane nota vermekle hiçbir şey elde edemeyiz. Bakın konuşmalardan şunu anlıyoruz. Bu son derece sıradan. Böyle sıradan sıradan dersek zaten yarın bir gün biz oraya hiçbir gemi çıkartamayız. Hiçbir gemi çıkartamayız. Bizim gemimiz çıktığı zaman bu taciz, taciz sıradan bir taciz değildir. Olamaz. Olamaz. Ne Yunanistan'ın karasuyunda, ne Yunanistan'ın kıta sahanlığında, ne Yunanistan'ın münhasır ekonomik bölgesinde bu gemi. Bu gemi Türk bayrağı taşıyan bir gemi. Bu gemi Türk toprağı olan bir gemi. Bu gemi üstüne üstlük askeri bir gemi. Askeri bir gemi. Biz eğer bu hareketi yapsaydık bizi Birleşmiş Milletler'e de, NATO'ya da, Avrupa Birliği'ne de e, şanımızı yürütürlerdi. Gerçekten Yunanlar bizi gerçekten her türlü her türlü şekilde zor duruma düşürürlerdi. Ben şunu görüyorum. Eğer öyleyse sıradan bir hareket olarak düşünülürse bu, o zaman sadece Yunanistan'a nota verilir, gelir her zamanki gibi geçiştirir. Hayır. Artık Türkiye burada haklarını korumalı. Türkiye bu tacizleri uluslararası platformlara taşımalı. Bu no, Yunanistan'a verdiğiniz notayı kim duyacak? Kim duyacak? Allah aşkına.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Yani biz tabii.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Bu arada e, Mart ayında da e, Yunanistan'la altmış ikinci istikşafi görüşmelerin yapılması planlıyor, e, planlanıyordu. Bu gelişmeler e, o görüşmeleri nasıl etkiler? Yani e, bu hareketin bir de tabii ki etkisi olacaktır. Sizin de söylediğiniz gibi karşılığı olacaktır ve görüşmelere de bir e, etkisi şüphesiz ki olacaktır. Ne söylersiniz?
Şimdi bakın, Yunanistan diyor ki e, istikşafi görüşmelerde ben sadece Ege, Adalar Denizi'nde ve Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge paylaşımı konusunu görüşürüm diyor.
Değil mi? Halbuki Adalar Denizi, Doğu Akdeniz'de kesinlikle muhatabımız değil. Adalar Denizi'nde de kıta sahanlığı münhasır ekonomik bölge konusunda önce görüşecek o kadar çok konu var. Yunanların ihlalleri var. Onları görüşmüyor, bunu görüşürüm diyor. Ve burada şu mesajı veriyor. Kıta sahanlığı konusunda da benim tavrım şudur. Bütün bu, bu gemimiz, bu gemimiz uluslararası sularda bu araştırma faaliyetini icra ederken Yunanistan bu tacizle şunu, şu mesajı verdi. Tekrar söylüyorum. Burası benim kıta sahanlığımdır dedi. Şimdi siz bu müzakerelerden, bu istikşafi görüşmelerden ne bekleyebilirsiniz? Yunanistan bu hareketiyle şunu göstermiştir. Yunanistan müzakere, müzakere edilebilecek bir devlet değildir. Yunanistan müzakereden yana da değildir. Müza- Yunanistan'ın tavrı çok nettir. Ege Denizi, Adalar Denizi Yunanistan'ın bir iç denizidir. Bu kadar. Bu kadar. Yani bu, bu bizim bir kere çok net bir şekilde iki ana kara arasındaki alanın eşit uzaklıktaki ortay hattın iki devlet arasındaki kıta sahanlığı olduğunu, olduğu tezini ortaya koymamız lazım resmi yollardan. Şu ana kadar bir deklarasyonumuz yok. Biz Mavi Vatan haritasını çizdik. Şu arkada gördüğünüz iki ana kara arasındaki ortay hatta göre çizilmiş kıta sahanlığıdır. Bunun resmi olarak deklare edilmesi lazım. Yunanistan nasıl deklare ediyor? Ben ta e, e, Türk karasularına kadar olan alan benimdir diyor. Benim kıta sahanlığımdır diyor. Ve üstüne üstlük de bunu fiili olarak gösteriyor. Senin askeri, silahsız araştırma gemin uluslararası sularda sayarak burada araştırma yaptıramazsın. Çünkü burası benim kıta sahanlığımdır mesajını veriyor. Ve bunu istikşafi görüşmeler öncesinde veriyor. Şimdi bizim bu, bunları görmemiz lazım. Bu kimler, yani müzakere, müzakere edilebilecek bir devlet değil. Müzakere edilemeyecek bir devlet olduğunu da işte uluslararası platformlarda bu taciz olayını, bu düşmanca niyet ve hareket olayını duyurarak göstermemiz lazım. Yoksa masaya otururuz, masada ya bu Türkler bizimle anlaşamadı diye kalkarlar ve bizi suçlarlar. İşte bu istikşafi görüşmelerin altmış ikinci turundan önce bu hareketi Avrupa Birliği'ne, NATO'ya ve Birleşmiş Milletler'in ilgili en yüksek kurumlarına ve mahkemelerine suç duyurusu yaparak bildirmemiz lazım. Ki uluslararası alanda haklı duruma geçelim. Bu mağduriyetimizi gösterelim. Yoksa bunu, bunu bir şekilde anlatamazsınız. Tekrar söylüyorum, yapılan şey şu, şudur muhtemelen: Yunanistan'a en fazla en fazla bir nota verilmiş olur.
Eğer bunun dışında yapılmış olan şeyler varsa hem iç kamuoyuna duyurulmalı devletimiz tarafından hem de dış kamuoyuna duyurulmalı devletimiz tarafından. Şimdi biz Bahçeşehir Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi olarak ne yaptık biliyor musunuz? Şu anda biz bir düşünce kuruluşu olarak hemen İngilizce bu taciz olayını hukuka göre yorumladık ve Birleşmiş Milletler'in ilgili bütün kurumlarına, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri dahil olmak üzere, Avrupa Birliği'nin ilgili kurumlarına, konseylerine, Uluslararası Adalet Divanı'na, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne ve NATO'daki kendi temsilcilerimize ve NATO, NATO Genel Sekreterine adresledik bunları. Şimdi bu bir düşünce kuruluşu görüşü. Bunun aslında bir diplomatik kanaldan hemen derhal bildirilmesi gerekir. Ve bunun kamuoyuna, kamuoyuna da duyurulması lazımdır. Ki kamuoyunda, kamuoyunda gerçekler görülsün. Sadece iç kamuoyu değil, dış kamuoyunda görülsün. Şimdi buradan bütün e, bu olayın bütün ajanslar vasıtasıyla yurt dışındaki ajanslara verilmesi lazım. Ve bu ajanslara Yunanistan'ın bu saldırgan tavrının anlatılması lazım. Bizim kamu diplomasisi yapmamız lazım. Normalleştirmememiz lazım. Eğer normalleştirirsek ve bu tacizleri sıradanlaştırırsak kaybederiz. Kaybederiz. Gerçekten kaybederiz. Bütün endişem budur benim.
Evet, bu arada bölgeden de e, sıcak haberler bir yandan geliyor. Meis Adası dahil e, Yunanistan bölgeyi silahlandırdığı e, söyleniyor. E, buna az önce sizin verdiğiniz e, tepkinin verilmesinin ne kadar haklı olduğunu da e, gösterir e, bir şekilde bir takım hareketler yaşanıyor bölgede.
Şimdi efendim bu, bu gayri bir kere bizim Türkiye olarak proaktif bir diplomasi izlememiz lazım. Yani bizim diplomatlarımızın şu anda çok aktif şekilde Yunanistan'ın Türkiye'yi tehdit ettiği gerçeğini, gerçeğini dünyaya anlatması lazım. Gayri askeri statüdeki adaları silahlandırdığını, askerileştirdiğini ve bunun Türkiye'yi tehdit amaçlı olduğunu hem hukukun ihlali, anlaşmaların ihlali ve aynı zamanda NATO müttefiki bir ülkeyi tehdit ettiğinin Birleşmiş Milletler şartının elli birinci maddesindeki meşru müdafaa hakkını kullanmaya zorlandığının Türkiye'nin, bunu, buna tahrik edildiğinin bunun söylenmesi lazım. Bunun gündeme getirilmesi lazım. Bakın şimdi şöyle söyleniliyor. Efendim Yunanistan orayı yapsa ne olur? Türkiye koskoca büyük devlet. Ya elbette büyük devlet. Yunanistan nedir ki? Ama önemli olan biz uluslararası hukuktan ve diplomasiden bahsediyoruz. Bu durumda tehdit edildiğini göstermek Türkiye'yi güçsüz kılmaz, haklı kılar. Bakın çok önemli bir söz söylüyorum. Uluslararası hukukta tehdit edildiğini söylemek bizi güçsüz kılmaz.
bizi haklı kılar. Biz haklı olmalıyız. Biz haklı olmalıyız. Ne kadar güçlü olursak ol, olalım, bunun yanında da haklı olmalıyız. Haklı olmak için bu tür argümanları çok güzel bir şekilde kullanmalıyız. Çok güzel bir şekilde kullanmalıyız. Bunu duyurmalıyız. Şimdi bakın biz bunları gündeme getiriyoruz. İki sene öncesine kadar, iki sene öncesine kadar, üç sene öncesine kadar gayri askeri statüdeki adaları bizim halkımız bilmiyordu. Ama şimdi gayet iyi biliyor halkımız. Halkın, halkın kamuoyunun bilinci e, bütün resmi kamuoyuna, uluslararası kamuoyuna da etki eder. O nedenle bizim bu haklılığımızı ortaya koymamız lazım. Bu Yunanistan'ın bütün hukuk ihlallerini ve tahriklerini belgeleriyle ortaya koymamız lazım. Her gün birçok birçok belge var Yunanistan'ın bize sunduğu aslında. Kendi aleyhine kullanılabilecek.
Tabii bir, bir yandan da e, Cihat Bey aynı zamanda da Yunanistan bir e, şımarık çocuk olma halini de sürdürüyor.
Bunları
Aldığı destekler yüzünden tabii bu, bu durum da hani kendi kendine oluşan bir durum değil şüphesiz ki ama e, şimdi biraz Amerika kısmından bahsetmek istiyorum. Şimdi Amerika'da yönetim yeni değişti biliyorsunuz, yeni bir kan geldi. Ancak e, gelen ismin de Yunanistan'a e, sempatisini daha seçim çalışmaları yaparkenden biliyoruz. Dolayısıyla bundan sonraki dönemde e, nasıl şekillenecek ilişkiler?
şimdi bakın son son günlerde değil, seçim öncesi değil. Biden'ın lakabı ne biliyor musunuz? Biden'ın lakabı Bidenopoulos.
Doğru, doğru.
Bidenopoulos. Bu lakabı kırk sekiz yılda aldı. bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri Delaware e, senatörü ve bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri Türkiye aleyhindeki her önergenin altında her önergenin altında Biden'ın ya imzası vardır ya önerge sahibidir. Biden, Biden bir kere hiç kimse hayaller kurmasın. Bu gerçeklerle yüzleşelim ve reel politik olarak, yani gerçekçi politika olarak hazırlıklı olalım. Ermeni tasarısını, Ermeni soykırımını önümüzdeki dönemde bu olacak, göreceksiniz. Ermeni soykırımını tanımaya, Ermeni soykırım tasarısını imzalayanlardan bir tanesi, teklif edenlerden bir tanesi. Şimdi Amerikan başkanı oldu. Efendim şöyle denilebilir. Amerikan başkanı olunca işler değişiyor. Pek öyle olmuyor. Pek öyle olmuyor. İkincisi şu, Kıbrıs konusu çok önemli. Kıbrıs konusunda, Kıbrıs konusu hem Yunan taraftarı, Yunanlara, Yunanlarla beraber e, bugüne kadar hep Türkiye aleyhindeki bütün e, önergeleri desteklemiş. Hem de Kıbrıs konusunda bugüne kadar bütün Rum tezlerini desteklemiş ve adadan Türk askerlerinin çekilmesi için defalarca önerge vermiş bir senatör şu anda başkan oluyor. Başkan.
Şimdi biz bu gerçeklere göre duruşumuzu belirlemeliyiz. Şimdi burada efendim iyi geçinmek için şöyle vererek vererek iyi geçinebilirsiniz belli bir süre. Ama sonunda bitersiniz. Sonunda bitersiniz. Onun için dik duruş çok önemlidir. İç cephede birlik çok önemlidir. Türkiye gerçekten şu anda çok zor bir dönem geçiriyor. Amerika'dan medet umanları da uyarmak lazımdır. Amerika'dan ya da başka güçten. Amerika'dan, Rusya'dan, bilmem Çin'den, her kimden. Medet uman varsa yanılıyor. Milli bir duruş çok önemlidir. Atatürk'ün dediği gibi mandacılara, ey ahmaklar, dünyada hiçbir devlet yoktur ki, millet yoktur ki ecnebi devletlerden, milletlerden fayda görsün. Tavsiyeleriyle iyilik görsün. Ya bir kere bunun altını, bu tarihi bir gerçektir. Ve biz elbette ittifaklar yapmalıyız. Elbette iyi ilişkiler kurmalıyız. Ama gerçekleri de göz ardı etmemeliyiz. Şu anda Türkiye, Türkiye gerçekten çok ciddi bir içte, iç cephede birlik gerektiren bir durumla karşı karşıya. Ee, o nedenle bizim duruşumuzu çok sağlam tutmamız lazım. Haklarımızdan, menfaatlerimizden ödün vermememiz lazım. Bir kez daha şunu söyleyeyim. Bir kez daha şunu söyleyeyim. Bakın Türkler uluslararası hukuk bakımından, uluslararası ilişkiler bakımından o kadar, o kadar ee, tavizkar ki. Bakın tavizkar diyorum, o noktaya gelmiş. Kıbrıs sorununda bin dokuz yüz altmış yılında ve yetmiş dört yılı öncesinde bir papazın, bir başpiskoposun devlet başkanı olmasına razı olmuş Makaryos. Makaryos Kıbrıs Cumhurbaşkanı oldu. Ve buna Türkler razı oldu. Yani Türkler yapabileceği fedakarlığın azamisini yaptı. Şimdi normalleştirmemek için söylüyorum, anormal durumu söylüyorum. Batı'nın Hümeyni'siydi Makaryos. Batı'nın Hümeyni'sine, Batı'nın Hümeyni'sine Türkler, Kıbrıslı Türkler ve Türkiye razı oldu. Bir din adamının, bir Hristiyan din adamının, başpiskoposun papaz kıyafetiyle Kıbrıs Cumhurbaşkanı olmasına razı oldu. Daha ne yapsın bu millet? Yani daha ne yapsın? Bakın Doğu Akdeniz'de, Doğu Akdeniz ve Adalar Denizi'nde Yunanistan yüz ölçümünün on üç katı deniz alanı deniz alanı talep ediyor, iddia ediyor. Güney Kıbrıs Rum yönetimi kara yüz ölçümünün otuz katı deniz alanı e, talep ediyor. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Yüz ölçümünün yarısından biraz fazla talep ediyor. Hakkı, hakkından da azı aslında bu arkadaki çizdiğimiz harita. Bu Mavi Vatan haritası. Ve buna maalesef içerideki hainler bile yeni Osmanlıcılık, yayılmacılık diyorlar. Yurt, yurt dışındaki Türk düşmanları, Türkiye düşmanları ve hainlerle birlikte. Düşünebiliyor musunuz? Bizim onun için çok sıkı durmamız lazımdır. Ve onlar Güney Kıbrıs Rum yönetimi otuz kat, kara yüz ölçümünün otuz katı deniz alanı isterken yayılmacı değil, onlarınki meşru, hukuki. Yunanistan on üç katı isterken meşru, hukuki, Türkiye yarısı kadar isterken hukuksuz, gayrimeşru ve yayılmacı oluyor. Bu çifte standarda Türkiye'nin taarruzi bir uluslararası diplomasi anlayışıyla cevap vermesi lazım. Bu Yunanistan'ın taciz olayını, şu andaki taciz olayını ve adaları silahlandırması olayını her zeminde, her zemine koyması lazım. Bakın adaların resmi ağızlardan böyle söylem oluyor. İnan, inanamıyorum, uy- uyarıyoruz. Anlaşmalarda da gayri askeri statüde diye geçiyor. Gayri askeri statüde demek şu demek. Bir müfreze asker, jandarma ve yanında asayiş sağlayacak silah, tabanca ya da tüfek. O kadar. Adalarda bulunabilecek şey bu. Bizim resmi açıklamalarda ne diyor, ne diyorlar biliyor musunuz? Silah, silahsızlandırılmış statüde. Yani siz oraya istediğiniz kadar asker koyarsınız, askeri havaalanı yaparsınız, gemi ziyaret ettirirsiniz, silahsızlandırmayı bozmaz. Ama gayri askeri statüyü bozar. Niye biz kendi ağzımızla Yunanistan'a alan açıyoruz? Resmi ağzımızla niye alan açıyoruz? Demilitarize bunun anlayışı. Gayri askeri statü. Lütfen bunu televizyon kanallarımızda, haber kanallarımızda, gazetelerimizde gayri askeri statü olduğunu ve bozulan statünün askerileştirilmek, askerisizleştirmek statüsünün bozulmaz, bozulması olduğunu, adaların askerileştirildiğini ve silahlandırıldığını söylememiz lazımdır. Her ikisini birlikte söylememiz lazımdır. Askerileştirildiği ve silah, silah, silahlandırıldığını. Ama statü, gayri askeri statü, gayri askeri statü silahsızlandırmayı da kapsar.
Evet.
Bizim, bizim tekrar, tekrar çok affınıza sığınarak söylüyorum, bizim şu kafayı değiştirmemiz lazım. Gerçekten kafayı değiştirmemiz lazım. Kendin çal, kendin oyna diplomasisinden vazgeçmemiz lazım.
Evet.
Bizim hem iç kamuoyuna hem dış kamuoyuna duyurmamız lazım bunları.
Evet, önümüzdeki günlerde neler yaşanacak, neler olacak yine konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Ee, Cihat Bey, çok teşekkür ediyorum e, yaptığınız yorumlar ve değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi Başkanı Doçent Doktor Sayın Cihat Yaycı konuğumuz oldu.
Ben teşekkür
Ve şimdi kısa bir ara vereceğiz, yayınımızı noktalıyoruz. Sonrasında tekrar karşınızda olacağız, bizden ayrılmayın.